Ülkemizde de sık görülen bir cilt rahatsızlığı olan sedef hastalığı neden ortaya çıkar? Çoğunlukla hangi bölgelerde görülür? Tedavi edilebilir mi acaba? Doktor Mehmet İlteber Bahadır tüm sorularımızı yanıtlamak üzere bizlerle. Hoş geldiniz. Nasılsınız?
Sağ olun Burcu Hanım. Teşekkür ederim.
Sizi ağırlamak çok güzel gerçekten yine. Ama tabii ki sedef hastalığı nedir sorusunu tekrar soracağım.
Tabii yani program oradan başlamak gene en güzeli. Sedef hastalığı tabii ciltte görülen bir hastalık. Ama sedef hastalarında yaklaşımımız sadece bu cilt hastalığı olarak olmaması lazım aslında. Sedef hastalığı immün sistem kökenli, yani kişinin bağışıklık sisteminden kaynaklanan bir rahatsızlık. Ciltte görülen bir hastalık. Ama bağışıklık sistemi bozulursa bir insanın sadece ciltte bir takım yaralar çıkmıyor. Sedef hastalarının devamında pek çok sedef hastası bize geldiği zaman işte hocam ben sedef hastasıyım ama aynı zamanda Hashimoto tiroidim var. Hocam ben sedef hastasıyım, işte eklem romatizmam var. En sık görülen hastalık sedef romatizması. Hocam ben sedef hastasıyım ama ülseratif kolitim var gibi yaklaşık 200'e yakın veya sedef hastasıyım, ankilozan spondilitim var, fibromiyaljim var gibi pek çok hastalık grubuyla beraber görülen bir hastalık diyebiliriz. Ciltte görülüyor.
Bu hastalıkların sebebi yani tamam, tamam okey.
İmmün sistem. Şimdi şöyle, hani sedef dediğimiz zaman hani toplumda gerçi biz o ön yargıyı yıktık ama gerçekten hani ya bu bana bulaşır mı? Yani değil mi?
Doğru, sedef aynen ya insanda.
Hani bir insan görüyorsun, vücudunda yara var. Ya acaba bu bulaşır mı? Bu ondan bana geçer mi? Hayır, asla böyle bir şey yok. Az önce dediğim gibi kişinin kendi bağışıklık sisteminden kaynaklanan bir rahatsızlık. Yani kişiden kişiye bulaşmıyor ama tabii bir anneden çocuğuna, yani genetik faktörler de etkili, geçebiliyor.
Lezyonlar peki nerelerde daha çok görülüyor?
Şimdi sedef lezyonları aslında
Ya da sinyali var mıdır mesela iyice görmeye, gözle görmeye başlamadan önce bir şey hisseder mi?
şimdi bir insan bir defa hayatı boyunca sedef lezyonu görse, tek bir defa, yani sedefli bir hasta görse, sizin bir arkadaşınızda sedef olsa, o hastayı, sedef hastalığını çok kolay tanıyabilirsiniz yani. Görüntü çok kolay, tipik, işte pul pul karakterize, sedef renginde lezyonların cildin pul pul olmasıyla karakterize bir hastalık. En çok 3 bölgede gözüküyor. Birinci gözüken bölge kulak içi, kulak arkası ve şu ense kısım. Saçlı derinin ense kısmı. İkinci olarak gözüken en önemli bölge kolun dış yüzeyi. Ön kolun parmaklardan başlayıp dirseğe kadar olan kısmı. Üçüncü olarak da dizden Dizin ön kısmı, ön bacak dediğimiz, ön alt bacak dediğimiz kısımda sedef lezyonları çok sık görülmekle beraber vücudumuzun her yerinde de gözüküyor.
Ön kısmı.
En az gözüken yerin işte yüz olması lazımken pek çok hastada bakarsınız yüz tutulumu da olur yani.
Peki neden bu bölgeler diye bir araştırma var mı?
Şimdi şöyle,
Ya ne bileyim damarla mı ilgilidir yoksa?
yani aslında çok kuruyan bölgeler. Yani cildin özellikle sedef lezyonlarının en çok çıktığı aya doğru gidiyoruz. Yani sıcaktan soğuğa geçerken mesela kar yağdığı zaman benim cildim, buralarım çatır çatır çatlar. Değil mi? Sedefli hastalarda cilt çatladığı yerlerden, yani cildin aşırı kuruma yaptığı yerlerde lezyonlar çıkıyor.
Doku da bozuluyor.
Bunlar da en çok vücudumuzda hani kolun iç kısmı değil dirsek, yani kolun dış kısmı. Gene ne bileyim kulaklarımız, dizlerimiz gibi bölgelerimizde pek çok çatlamalar görebiliyoruz. Bu dönemlerde hani sedef hastalığının artışı olacağı olan dönemler. Burada hani ekran başındaki izleyicilerimize kısa bir anekdot düşelim. Yani özellikle banyolardan sonra mutlaka havalar sıcaktan soğuğa geçerken, yani Ekim, Kasım, Aralık bu aylarda mutlaka banyolardan sıcak cilde değil, cilt birazcık soğuduktan sonra yaklaşık 30-35 dakika sonra cildi kaliteli nemlendiricilerle nemlendirilmesi sedef hastalığı lezyonlarının tekrarını engeller belli ölçülerde.
Öyle bir vakit yoksa ben çünkü artık bir alışkanlık, duştan çıktıktan sonra hemen nemlendirici uyguluyorum ama ben çok sıcak suyla duş almıyorum. Oradan kurtarabilir miyim?
Şöyle sıcak su, çok sıcak suyla duş almasını istemeyiz sedef hastalarının. Cilt kan akımı artınca yaralarda artış olur. Kremleri de banyodan çıktığınız zaman hani daha önceki programlarda anlatmıştım. Yaralar kıpkırmızı oluyor.
Olan için söylüyorsunuz.
Kırmızıyken sürülmemesi lazım.
Biz normal.
Ya, hastalar beklesinler, yaralar kırmızıdan pembeye dönsün. Yani cilt soğusun, cilt kan akımı içeriye doğru çekilsin, kan akımı az, ciltteki kan akımı azalsın. Ondan sonra bir takım kremleri uygulamalarını yapsınlar.
Ben size mesela lezyonların görüldüğü dönem soracaktım. O sizin dediğiniz gibi Eylül, Ekim, Kasım hava böyle çok sıcaktan soğuğa doğru geçerken.
Bu, yani her dönemde görülürken bu dönemde tekrar artışlar.
Sonbahar gibi mi attım?
Yani yaz döneminde iyileşme, değil mi? Cilt nemleniyor, yağlanıyor, güneş, deniz, kum gidiyor hastalar, değil mi? Cilt yağlanıyor, yaralar azalıyor ama sıcaktan soğuğa doğru geçerken sonbahardaki aylarda artış gözüküyor.
Peki. Neler yapabiliyoruz peki?
Şimdi sedef hastalarında hani benim bu programlara çok önem veriyorum aslında.
Biz de.
Evdeyken sedef hastaları neler yapabilir? Yani evde bizi izliyor hasta. Bu hasta, insanlar sedef hastası, değil mi? Evde hocam ben yaralarıma neler, nasıl bir bakım yapabilirim? Yani en önemli soru bu bence. Önce birinci kuralımız şu.
Hasta yarasına evde değil mi şu anda otururken bakacak. Yara kırmızı renkli, ciltten kabarık. Yani ortası şiş. Yara büyüyor demektir. Tehlike var. Yara kırmızı renkli, ciltten kabarık. Ya ben geldiği zaman hastama hemen bakarım. Yaraların durumu ne? Yara kırmızı renkli, ciltten kabarık. O zaman benim ona göre bir önlem almam lazım klinikte. İkinci olarak yara pembe renkli, ortası çukur. Yara iyileşiyor demektir.
Hı.
Tekrar edelim. Bu çok önemli. Yaralarına baksın bütün sedef hastaları şimdi. Yara kırmızı renkli, ortası bombeli. Yara artıyor, yara büyüyor, yara genişliyor. Kaşıntıyla beraber büyüyor. Yara pembe renkli, ortası çukur. O zaman yara iyileşiyor. Yani iyiye gidiyorsun demektir.
Hı hı. Tamam.
Bu çok önemli bir bilgi. İkinci olarak aslında hani bugünkü konuyu ben ona hazırladım. Hastalar bize gelir der ki hocam ben 5 yıl şu iğneyi kullandım, işte 2 veya başka bir hasta 2 yıl şu hapı kullandım veya öteki hastalar diyor ki hocam ben 10 yıldır krem kullanıyordum, çok iyiydim ama artık bu kremler etkisini etki etmiyor veya kullandığım ilaç etki etmiyor, aldığım iğneler etki etmiyor diyorlar, değil mi? Demek ki o zaman değil mi bir problem var. Yani sadece alışmış değil.
Vücut alışmış artık yani herhalde o.
Hastalar orada yaralarına bakmaları lazım. Çok önemli.
Hı hı.
Şimdi biz bir, değil mi, hastaya ameliyat yaptık diyelim. İşte ne oldu? Hastaya biz ne yapıyoruz biliyor musun? Ameliyattan sonra et, süt, yumurta gibi bir takım proteinleri fazla veriyoruz ki dikişler birbirini tutsun.
Hı hı. Evet.
Değil mi? Bu çok normal bir şey. Burada da cilt yağla besleniyor.
Hı hı.
Cildin gıdası yağ. Yani et, süt, yumurta değil. Biz cildimizin güzel olmasını istiyorsak demek ki kaliteli yağ kullanmamız lazım.
Hı hı.
Cildimiz yağla beslenen. Sedef yarası olsun şimdi. Ben kendi üzerimde göstereyim. Diyelim ki bacağımızda veya ekran daha iyi göstersin. Karnımızın burasında bir lezyonumuz var. Hasta elini yaranın üstüne sürsün. Eğer bu yara kuruysa bu yara asla iyileşmez.
Hı.
Neden? Beslenemiyor. Yani yaranın iyileşmesi için mutlaka yani biraz nemli ve yağlı olması lazım.
Nemli olması lazım mı?
Ben ya hocam ben bunu nasıl ayarlayacağım? Yani ben evdeyim. Yani ne kadar yağdan bahsediyorsunuz? Yani ben çok mu süreyim? Çok sürersen yara şişer, kabarır. Cilt altını tahriş edersin, değil mi? Ne kadar kullanmam lazım? Yani çok basit bir ipucu vereyim. Elini hastalar saçlı deriye sürsünler.
Hı hı.
Şöyle yapsınlar, değil mi? Saçlı derimiz biraz daha yağlı, değil mi?
Hı hı.
Sonra yaranın üstüne sürsün. Eğer sedef lezyonu hastanın veya işte eşinin saçına sürsün, cildi çok kuruysa. Bu yaranın iyileşmemesinin sebebi cilt kuruysa, yara kuruysa yara beslenemiyor, asla iyileşmez.
Hı hı.
Hani siz oraya ne verirseniz verin iyileşmez yani. Hangi tedavi uygularsanız uygulayın bu yara iyileşmez. Bu yaranın iyileşebilmesi için mutlaka yaranın birazcık bakımlı, yani yarayı iyi beslememiz lazım. Yani o da bir takım kremlerle ve yağlarla olur yani.
Hı hı.
Yağları, yağ oranı ne olacak? Hasta elini böyle saçının dibine sürsün, baksın veya kolundaki yaraya sürsün.
Saç derisindeki yağ oranıyla.
İkisinin yağ oranı aynıysa yaralar çok daha hızlı iyileşir, değil mi? Haziran, Temmuz, Ağustos yaralar iyileşmeye başlıyor. Neden?
O yüzden söyledim.
Cilt yavaş yavaş artık o yarayı beslemeye, yani eğer vücudumuzda bizim bir yara varsa vücut orayı mutlaka iyileştirmeye çalışır. Yani vücut oraya kayıtsız kalmıyor. Vücut aslında orayı iyileştirmeye çalışıyor. Ha, kuru bir yara 10 yılda gelse, bize de gelse, başka bir yere de gitse asla iyileşmez. Yara varsa mutlaka biraz besleyeceksin yarayı. Cildin beslenmesi de yağlarla olur.
Çok.
Yani cilt kendi yağıyla besleniyor.
Ama o sırada tabii ki ilaçlarını falan almaya da devam edecek. Sadece dışarıdan desteğinden bahsediyoruz zaten.
Tabii ya bunlar tamamlayıcı. Yani bunlar tamamlayıcı olarak biz bunları anlatıyoruz. Tabii ki hani mutlaka bir tedavi görmesi gerekiyor hastalarımızın.
Çok teşekkür ederiz hocam. Sağ olun. Biz ayrılan sürenin sonuna geldik ama sanırım yeterince bilgiyi verebilmişizdir umarım.
Yani böyle değişik konulara değiniyorum.
Yine geldiğinizde.
Hiç bahsedilmeyen.
Güzel, sağ olun. Ağzınıza sağlık o zaman.
Evet.
Efendim sohbetimizin sonuna geldik. İnşallah aklınıza gelen soruları sorabilmişizdir. Programımız tüm hızıyla devam ediyor. Bizden ayrılmayın lütfen.